Evet arkadaşlar, bugün 26 Eylül 2022 Kuşadası Kofana Avı. Veysi ikinci vuruşunu aldı. Birincisini kaçırdı. Bakalım bunu ne yapacak? Tamam, ne zaman vurdu hocam?
Biraz daha gitsin ya.
Ya da sen istersen anlat.
Yine acele etmek istemiyorum.
Güzel anlatıyor. Anlatım sen çok güzel yapıyor Mehmetciğim. Bence vurdu.
Evet arkadaşlar.
Durduruyor mu ya?
Oltamız çok güzel kalama alıyor. Veysi tasmaladı.
Ne mi?
Üstünde.
Tamam tamam.
Balık üzerinde. Birazdan kaçırmadan alacağız. Şöyle bir görüş açısı yapalım.
Öyle yapacağım zaten abi. Bu tarafta.
Saat 6 akşam suyu. Getirdiğimiz zarganayla 15 dakika içinde vuruşu aldık. Zarganayı Mehmet getirdi.
Evet.
Büyük zarganacı.
Vallahi Veysi çıktı aldı.
Akşam suyunu 15 dakikada kofanayı aldık.
İnşallah güzel bir şey.
Fena değil abi.
Evet. Buradan Halil Reis'e de selam söyleyeceğim.
Diğer oltalara dikkat etmek lazım.
Evet, günün şanslısı Halil Reis'e de selam olsun.
Kuruttu bugün deniz.
Bugün 10 kilo balık tuttu.
Kepçe var mı?
Var var.
Kepçe var. İnşallah diğer oltalar almaz.
Amacım o zaten abi.
Evet, biraz balık açıkta. Bayağı bir kalama aldı çünkü.
Atladı bak, gördün mü? He? Kilo üstü ya.
Üstünden daha büyük ya. Öyle. Sana kafaya.
Evet, balık henüz görüntü vermedi.
Diğer oltaları almasın da.
Önemli değil ya. Yapacak bir şey yok.
Mehmet kepçeyi hazırladı.
Daha gideyim de abi oltalardan.
İyi bugün kepçemiz var ya.
Üzerinden gidersen
Bana ip misine çekeyim mi?
biraz balık sağa kaydı.
Tamam, kurtardım oltalardan ya. Ya ileride o ya. İleride daha bayağı ileride.
Yok be abi, zarganayı çekiyor Mehmet abi.
Evet, balık biraz açıkta. Mehmet.
Geri zekalı bot gelmez inşallah ya sahil güvenlik.
Evet, sahil güvenlik botu geçiyor ama bizim misinadan uzakta. Balığı henüz yanaştıramadık.
Sağa gidiyor iyice. Orada oltalar.
Hasan abinin oldu.
Balık sağa kaydı.
Hepsini geçeyim abi de.
Evet, ama balık güzel bir şey. Ben sana söyleyeyim, inşallah kaçmaz.
2 kilodan fazla herhalde. Evet, tahminimize göre balık 2 kilodan fazla.
Dur abi.
Direnç gösteriyor.
Ay verdi bayağı. Benim amacım oltalardan tutmak. Aha evet. Bu tarafa doğru gidiyor.
Evet, biz de balıkla beraber kayıyoruz. Evet, balıkla beraber kaydık. Güzel bir görüş açısıyla inşallah balığı seyrettireceğiz.
Şu adama söyle oltasını çeksin ya. Abi oltayı bir sarar mısın ya? Ha?
Aç ha. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz o, bir şey yapmaz o.
O kadar büyük mü ki çekemiz yani?
Evet, balık yine sağa kaydı. Biz de sağa kayıyoruz.
Buraya getir numarayı.
Ha götür bakayım.
Evet, balık yaklaştı mı? Bir dakika.
Geldi abi yaklaştı.
Balığın görüntüsünü alalım.
Neredeyse geldi.
Arkadaşlar. Balığın görüntüsünü ben bir alayım. Şuradan.
Bak ya.
Korkutun 1,5 kilosu var ya.
Yok yok, gene iyi. Evet, zargana ağzından attı ama biz görüntüyü alacağız şimdi.
Hadi be. Kalamayı aç. Gel gel gel. Kaçtı. Kalamayı aç abi. Öyle getirme.
Evet, Mehmet kepçeleyecek.
Öyle ha.
Oo, peşine bir tane balık geldi.
Biraz balık direnç gösteriyor. Kıyıya geldikçe. Evet. Evet, kepçeledik, kepçeledik. Evet. Evet. 2 kilo var mı?
Tabii ki yakın.
Mehmet. Evet.
Neymiş ha?
Veys tebrikler.
Şey çakmak şey gider ayak.
Evet. İlk akşam balığını Veys'i aldı. İlk akşam balığını Veys'i aldı. İyi seyirler.
Göster abi balığı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi balığımız 200 kilo.
2 kilo yok abi ya.
İyi seyirler.